Ee, Biden dönemi başladı ve belli ki senin de dediğin gibi az önce bir selam çaktık, dostça gelişeceğiz. Bu arada yeri gelmişken Trump'la ilgili bir e, gelişmeyi paylaşalım. Şimdi efendim Trump için sonun başlangıcı diyebileceğimiz bir noktadayız. E, o da şu, e, biliyorsunuz geçen hafta sonunda e, paylaşmıştım. E, Demokrat Partili Temsilciler Meclisi üyesi e, Omar İlhan'ın da İlhan Omar İlhan'ın e, girişimiyle bir imza kampanyası, bir önerge için imza toplaması başlamıştı. E, Trump'ın azli için. E, Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi Demokrat e, Parti'den e, dedi ki bunu derhal tamamlayıp bugün e, bugün ilerleyen saatlerde, Türkiye saatine göre söylüyorum tabii, e, bize göre akşam üstü akşam saatlerinde e, Temsilciler Meclisi'nde bu konunun görüşülüp oylanması bekleniyor. Azli'nin, e, Trump'ın. Şimdi Amerikan sisteminde şöyle bir şey var. Temsilciler Meclisi savcı gibi. Yani iddianame hazırlıyor.
Hı hı.
Sonra Senato'ya gidiyor. Senato'da jüri gibi karar veriyor. Temsilciler Meclisi'nin tamam dediği şey resmen bir iddianameye dönüşmüş oluyor. Senato'da oylanırsa da karar verilmiş oluyor. Eğer çoğunluk olur verirse ki şu anda Senato'da çoğunluk biliyorsunuz Demokrat Parti'de. Kaldı ki Cumhuriyetçi Parti'den de bazıları da oy verebilir deniyor, bilmiyorum. Bu durumda çok hızlı bir şekilde, umulandan daha hızlı bir şekilde yirmi Ocak'tan, yani devir teslimden önce Trump'ın azil süreci başlatılmış ve hatta belki bitirilmiş olabilir. Böyle bir süreç var. Trump bunu e, bekliyor mu e, bilmiyorum ama e, netice itibariyle e, kongre baskınındaki rolü çok açık biçimde ortada. Ben bu hafta e, Amerika Türkiye ilişkilerini ağırlıklı olarak gündeme getireceğim ama bugün şimdilik bu mertebede kalsın. Bilmiyorum, söylemek istediğim bir şey varsa söyle de.
Hayır, ben e, bir düzeltme yapmak istiyorum. Selda Bağcan söyledi, sembolleşti ama Mahsuni Şerif'in esas olarak, yani şimdi burada hiç e, sembolleştiği için Selda Bağcan'la böyle, o yüzden.
Tabii. E, onun değil. Mahsuni Şerif'in tabii, doğru. Ben de Selda, evet, evet, evet. Onun şeysi Türkiye'ye tanıttı.
E, şimdi ben Amerika-Türkiye ilişkileri, evet, evet.
Mahsuni Şerif'i de evet anmış olalım bu vesileyle.
Bu Amerika-Türkiye ilişkileri konusunda bir cümlem benim şudur. Amerika, Biden yeni kadrosunu şekillendirirken e, Ulusal Güvenlik Konseyi'nin e, Orta Doğu masasına e, McGurk'ü, McGurk'ü atadı.
Hı hı.
McGurk denilen şahıs Y P G'nin silahlandırma ve finansal anlamdaki mimarıdır. Obama döneminde. IŞİD'le özel e, mücadele komisyonunun başındaydı, özel temsilciydi McGurk. Ve orada Biden zaten kadrosunu belirlerken Obama'nın kadrosunu getiriyor. Yani o hani tırnak içinde Arap Baharı'nı yaratan, e, bölgelere kan ve gözyaşı getiren kadro tekrar oluşuyor. Şimdi benim anlamak istediğim zaten Biden'a selam çakma olayı dediğim bu. Siz uzun zamandır Y P G ile kavga ediyorsunuz. Koridorlar mücadele veriliyor. Türk Silahlı Kuvvetleri operasyonlar yapılıyor. Suriye'de o kantonların birleşmemesi için ki doğru eylemlerdir onlar, doğru operasyonlardır bana göre. Ama bugün Biden'la tekrar bir ittifak kurmaya çalışıyorsunuz. Bu nasıl bir yaman çelişki? Bu ne yaman çelişki anne dediğimiz ve prenses. Burada prensestir yine. Ne olacak buraya? Prensesin başına ne gelecek? Kim bu prenses?
Şimdi
Ya neden biliyor musunuz? Ee, dış politikadaki tutarsızlık, bu kompartıman siyaseti, bir gün Rusya'yleyim, bir gün Çin'leyim, bir gün İran'layım, bir gün Amerika'yleyim, bir gün Avrupa'yleyim. Bakın çıkılıyor. Batı bizim hayalimizdeki uygarlıktır deniliyor. Hem A K P'li kongrelerinde Sayın Erdoğan söylüyor, hem Gülnur Abi Aybet bugünkü röportajda vermiş. Ama bir taraftan Batı aslında tek dişi kalmış canavar.
şeytanlaştırılıyor tabii.
Hani bir tarafı da bu. Hangisi? Şimdi asrın bunlar şimdi hani nesil bakıyorlar ya, nesil yetiştirme, Mehmet Akif'in dediği o nesiller var vesaire vesaire. Evet, bağımsızlıkçı bir nesil olsun vesaire, bunların hepsi, ama o bağımsızlıkçı nesil dediğimiz o nesle bin dokuz yüz altmış dokuzda kanlı pazarı yaptınız ya. Hatırlayın o günleri. Türk İslam sentezini bu ülkede getirmek isteyen Amerika Birleşik Devletleri NATO'ydu. Darbelerin arkasında onlar vardı ve siz o gençlere, bağımsızlıkçı gençlere saldırtan, saldıran kuvvetin içindeydiniz. Hatırlayın, siz kanlı pazarı yaşayın. Yaşadan gençleri görün orada.
Altıncı filoyu tabii altıncı filoyu protesto eden gençleri denize döktüler, tutukladılar, dayaktan geçirdiler, öldürdüler.
Altıncı filo Amerika, Amerika. Öldürdüler, öldürdüler.
Öyle bitiyor zaten cümle. Altıncı filoyu korudular, Amerikan altıncı filosunu.
Kim korudu? Necip Fazıllar korudu. Mehmet Şevket Eygiler korudu. Tabii. Bu, bunların o siyasal İslamcılar.
Ay bir dakika rica edeceğim. Kahraman, İsmail Kahraman.
Kim? İsmail Kahraman.
Yani bu e, A K P milletvekili ve meclis başkanlığı yapmış.
Evet, evet. M T T B. Şimdi,
Hani Necip Fazıllar, işte Mehmet Şevket Eygiler kendisini temsil eden insanlar diyebilirsiniz.
evet.
Daha sonra A K P milletvekili olan ve meclis başkanlığı yapan İsmail Kahraman e, oraya sevk etti gençlerin üzerine.
Evet. Peki bin dokuz yüz altmış altmışlarda, altmış iki, altmış sekiz, altmış altıda Türkiye'de Milli İstihbarat Teşkilatı M A H neyi çevirttirdi Türkiye'de? Kitap olarak yayılmasını istedi. Seyyid Kutub'un, Müslüman kardeşlerin liderinin kitabını çevirttirip dağıttırdılar. Kimle dağıttırdılar biliyor musunuz? Yaşar Tunagür denilen bir vaizle, imamla. O Yaşar Tunagürler, Fethullah'ın abileri ve sonra da on beş Temmuz'da karşımıza çıktı. Aslında siyasal İslam'ı Türkiye'de yaratan kuvvet bugün selam çaktıkları Biden. Tartışacağımız noktalar bunlar bizim. Sen çıkıyorsun ondan sonra başbuğa darbeci. Kemalistlere darbeci. Bu ülkede Kemalistler darbe yapmadı.
Boğaziçi Üniversitelerine e, terörist.
Boğaziçi Üniversitelilere kelepçe terörist. Şimdi bu olmaz. Bunlar doğru değil. Bir kere tarihi çarpıtıyorlar. Biz bu tarihi konuşacaksak biz bunları konuşalım. Masaya oturalım, diyelim ki bin dokuz yüz ellideki NATO'ya girdikten sonra Türkiye'de Gladio kuruldu mu? O Gladio Seferberlik Tetkik Kurulu, Özel Harp Dairesi ve sen on iki Eylül'ün altyapısını kimlerle oluşturdun? Ve bizim oğlanlar darbe yaptı mı?
Bizim çocuklar.
Bizim çocuklar. Yani şimdi bunları tartışmayacağım ben. Türk İslam sentezi bu ülkede, bu topraklarda Amerika tarafından yeşertilmemiş. E, Ruzi Nazarlar, Enver Altaylılar yok. Ve şimdi gelecek Türkiye'de Kemalistlere, solculara, sosyalistlere sen darbecisin diyeceksin. Böyle bir şey var mı? Veya sen teröristsin diyeceksin. Hatırlayın, bir şey daha söyleyeyim ben size. bin dokuz yüz doksan sekizde türban eylemleri yok muydu? Başörtüsü eylemleri. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Sağlık Meslek Yüksekokulu Ebelik Bölümü öğrencilerinin destekçileri. Kahramanmaraş Milletvekili Ökkeş Şendiller, B B P Genel Başkan Yardımcısı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Tayyip Erdoğan. Eyleme destek veriyorlar. Evet. Hakkınız, hakkı, bir demokratik eylem var ortada.
Bir şu unutmayalım, e, o eylemlere destek veren birileri daha vardı. Kim biliyor musunuz? Solcular ve Grup Yorum. Grup Yorum üyeleri gidip üniversite önlerinde destek için sokak konseri verdiler. Onlar şimdi içeride.
Evet.
Yani ilerleyen daha ileri demokrasi bu.
Hatta Sabah gazetesinin manşetidir. Sabah gazetesinin manşetidir onun grup yorum üyeleri Cuma namazı kıldılar. Beraber destek için gitmişlerdi saygı anlamında. Ee, ben ideolojik anlamda farklı yerlerde bakıyorum birçoğuyla ama e, o dönem türban eylemlerine, bugün başörtüsü, başörtüsü eylemlerine destek verenler vesaire, demokratik hak bunlar. Bu eylemler olacak. Peki bir şey diyeceğim size. İBDA-C o zaman yasa dışı terör örgütü değil miydi?
Öyleydi.
Müslüman gençlik kimindi?
Kimindi?
İBDA-C ile yan yana beraberler hareket ediyorlardı.
Evet.
Hani tırnak içinde söylüyorum ben bunu. İBDA-C'ye bütün eylemlere katılıyordu. İBDA-C'nin katıldığı eylemlere katılanlar terörist miydi? Üç tane beş tane çocuk adam. Bunların hepsi, yani o hafızayı unutturmamak. Bizim hafızamız var. Biz de yaşadık bunları. Biz yani şimdi bu topraklarda okuyoruz, geliyoruz, bir yerlere mücadele veriyoruz. Lütfen aklımızla alay etmesinler sadece. Evet, mücadele veriyorlarsa biz de bu mücadelenin yanında olalım. Ama hangi mücadele? Bu mücadelede biz niye içeride bu kadar ba- baskı yiyoruz?
Şimdi deniliyor ya, muhalefet bizi yalnız bırakıyor. Gazetecilerin işte eleştirilerini kabul etmiyoruz. Şunlar bunlar vesaire. Ya sen iç cephede Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği neydi? İç cephe güçlü olmadığı sürece hiçbir şekilde sen başarılı olamazsın dışarıda. İçeride şu anda insanlar birbiriyle e, kutuplaşmış durumda, kamplaşmış durumda. Biz bunlardan kurtulamadığımız sürece hiçbir şekilde e, o mücadeleleri veremeyiz.
Şimdi bak tekrar dönelim. Ee, Sabah gazetesinde Henry Barkey'in eski en azından çalışma arkadaşı olduğunu bildiğimiz Profesör Doktor Gülnur Aybet ki bugün Cumhurbaşkanı Başdanışmanı, e, Sabah gazetesindeki söyleşisinde e, olumlu bir dönem başlayabilir diyor.
Evet.
Kimle? Amerika ve A B D ile. Diyor ki A B D, Cumhurbaşkanımızın geleceğimizi Avrupa'da gördüğüne dair açıklaması ülkemizin coğrafyasının doğru bir yansıması.
A B L.
Şimdi çok özetle, fevkalade özetle Türkiye'nin yeri Batı'dır, Avrupa Birliği'dir. Coğrafya e, tanımlaması boşuna değil. Yani bizi coğrafi olarak da oraya yerleştiriyor hanımefendi. Kimileri coğrafya e, olarak Orta Doğu derken bir vakitler hala kimileri e, bazıları en azından demeye devam ederken hanımefendi Cumhurbaşkanı adına da diyor ki Türkiye'nin coğrafya olarak yeri A B'dir, Avrupa'dır, Batı'dır diyor. Şimdi sen bu kadar şey saydın. Ee, işte Sözcü'nün başına gelenler, üniversitedeki eyleme dair Erdoğan'ın söyledikleri, e, terörist muamelesi görmeleri çocukların ama bir yandan da tutuklanmamaları falan.
Hı hı hı. Serbest bırakılmaları.
Yani hani Erdoğan sürekli e, kendini de aşarak, e, çizgileri aşarak bir şeyler söylüyor, yapıyor demek değil mi? Bizim coğrafi olarak da, gönül olarak da yer aldığımızı söyledikleri Batı'da bunun karşılığı ne bütün bunların?
Bunun karşılığı yok.
Yok. Yok yani.
Şimdi bakın, en çok kızdıkları ki ben de kabul etmiyorum. Batı medyasında bu iktidarla ilgili ne manşetler atılıyor? Tırnak içinde söylüyoruz bunu. Diktatör, otoriter, değil mi?
Hı hı.
Ve büyük bir saldırıya oluyor ve cevap veriliyor. Ben de Batı medyasından gelen bu şeyleri eleştiren biriyim. Canan Kaftancıoğlu'na D H K P C militanı derseniz, liberal solcu bir kadına D H K P C militanı diyorsunuz.
Ya.
Çizgisi belli. Sen onu eleştir.
Liberal değil ama solcu.
E bana göre liberal solcu. On Aralık hareketçisi, o hareketiyle hareket ettiği için diyorum ben. C H P içindeki. Hayır, ben şunu söylemeye çalışıyorum. Siz ideolojik eleştiri yapın. Tartışın. Mustafa Kemal Atatürk konusunu açalım, tartışalım. Bu başka bir şeydir. Ama siz terörist diyorsunuz. Yargı kararın yok. Kendini hakim, savcı yerine koymak var. Mesele bu. Ben onu söylemeye çalışıyorum. Ee, şimdi Şimdi e, esas örtülen ne biliyor musunuz? Hani hep ekonomiyi örtüyorlar ya. Bu iktidar döneminde satılan kamu kuruluşu toplamı kaç biliyor musunuz? iki yüz yirmi.
Ya.
Şeker fabrikaları, bütün kritik satı bitmedi ve esas bunlar satıldığı için bugün hazine dedikleri rezerv eksi kırk yedi milyon milyar dolar diyorlar işte.
Ya. Sata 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 bitiremedik.
Mesele bu.
Şimdi hazine demişken, rezerv demişken biliyorsunuz yüz yirmi sekiz milyar dolar e, dövizi belli bir sınırda tutabilmek için harcandı, hazineden buharlaştı. Şu anda yedi otuz küsür seviyelerinde dolar ve bu muazzam bir başarı gibi gösteriliyor. yedi küsür, yedi küsür. Bu sekiz otuza otuz beşe kadar çıktı ya. Oradan dönünce oh, rahatladık gibi. Ateşimiz düştü biraz ama hala hastayız. Peki bunun sorumlusu kim? Söylemeye gerek var mı bilmiyorum. Hazineden, maliyeden, ekonomiden sorumlu bakan değil mi? Berat Albayrak. Berat Albayrak gitti, biz de günlerce aradık. Berat Albayrak kayıp, nerede? Yani prensesi arar gibi Berat Albayrak'ı aradık. Şimdi Fatih Altaylı e, bunun e, yanıtını verdi. Dolayısıyla ben artık herhalde sormayacağım nerede diye. Diyor ki Fatih Altaylı, Berat Albayrak istifasının ardından hemen Trabzon'a, istifa mektubunda ilk sırada andığı babasının yanına gitmiş. Sonrasında İstanbul'a dönmüş ve hemen ardından çok ilginç özel uçakla Katar'a geçmiş. Katar aşkının hani boyutuna bakın. Katar'da geçirdiği yaklaşık bir haftanın ardından yeniden İstanbul'a dönmüş. Şimdi Boğaz'ın Anadolu yakasında ofis olarak kullanabileceği bir yalı nitelikli bina arıyormuş. Bulur bulmaz burayı tefriş ettirip, şu ana kadar gönlüne göre bulamamış ama bulur bulmaz burayı tefriş ettirip ofis haline getirecekmiş. Bana bu bilgiyi veren AK Partili arkadaşıma siyaset mi yapacak diye sordum. Yok abi, siyaset yapmayı düşünmüyor. En azından bu dönem düşünmüyor. Büyük şirketlere, çok ulutlu şirketlere danışmanlık hizmeti verecek yanıtını aldım.
Yazık.
Peki, e, çok kısa bir dakikalık bile zamanımız kalmadı. Beyefendi e, yüz yirmi sekiz milyar hazinenin bütün o saç savmalar, satmalar ayrı. Buharlaştırmış biri olarak hangi uluslararası şirket tarafından danışman olarak tutulur sence?
Vallahi ben yazık dedim.
Nasıl danışmanlık yapabilir?
Yazık dedim, o zaten vay o şirketlerin haline o zaman diyeceğiz tabii ki esas olarak baktığınız zaman. Ee, o, o dönem mutlaka ortaya çıkarılacak. Çıkmayan hiçbir şey yok. Hepsi çıktı. Çünkü ben son artık program sonuna mı geliyoruz?
Geldik.
Geldik değil mi?
Yüzyıllardır adalet, eşitlik ve vicdanla mücadele edenler var. Ya hapse girdi ya öldürüldü ama sonunda onlar hep kazandı.
Ya
Bağımsızlıkçılar kazandı. Biz bunu buradan bir kez daha söyleyelim. Bağımsız Türkiye'yi söyleyenler bu ülkede Kemalistlerdi. Bakın bunu söyleyelim.
solcular, solculardı, solculardı, sosyalistlerdi.
Kemalistlerin üzerine sosyalistlerdi. Hayır, ben şimdi orada Kemalistleri şöyle ayırmıyorum. Kemalistler, sol Kemalistler, sosyalistler, solcular ve bu ülke topraklara bağlı anti-emperyalistler. Bunu unutmasınlar. Şimdi bizim aklımızda kimse alay etmesin. Kendilerinin geldikleri toprakları biliyoruz. Bizim geldiğimiz toprakları biliyoruz. Bu kadar.
Çok teşekkür ediyorum. Efendim programda maalesef vaat ettiğimizi yapamadık, prensesi bulamadık. Berat Albayrak'ı bulduk ama neyse. Ya da bulur gibi olduk.
Sayın Fatih Altaylı'ya teşekkür ediyoruz.
Çok emin değilim ama yani ben en azından Fatih Altaylı'nın kaynağına güveniyorum.
Daha önceki bir hafta önce de Oda T V'de çıkmıştı hmm. şey olarak bir yalı olayı. O ayrıntılandırmış.
Bu A K P'li danışma aman arkadaş olunca belki daha şeydir. Ben e, hani Berat Albayrak'ın izini bulduk diye düşünüyorum. Prensese gelince Erdoğan'ın e, efendim daha doğrusu bütün bu olan bitenlerin yanıtına hani e, Ziraat Bankası bir nokta altı milyar dolar bir yere, bir şirkete Virgin Adaları'nda kredi veriyor. Sonra o ödenmiyor. Başına bir şeyler geliyor. B İ P diye bir şey icat ediyorlar. Bütün kamu kurumları oraya geçiyor falan falan karışık.